Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Miye Teknolojisi'mizle beraberiz. Arkadaşlar bugün güzel bir hareketlenme olmuş fakat nerede kalmış o hareketlenme? 720 noktalarında galiba. Oraya kadar ulaşmış bulunmakta. Squeeze Momentum indikatörümüze baktığımızda bir saatlik grafikte bakıyoruz bu arada. Açık tarafa, açık yeşil tarafa geçtiğinde görmekteyiz arkadaşlar. Buradan da gelen bir al sinyal indikatöründe çalıştığını görüyoruz. Bununla beraber artık şöyle 15 dakikalığa geçelim. Hani kısa vade hedeflerine bakalım şöyle ufaktan bir. Kısa vade hedeflerine baktığımda arkadaşlar şöyle 709 noktası bir hedefimiz. Direnç olarak da 725 noktası bir hedef daha oluşmakta. Daha da yukarılarda ince çizgiler olarak 793 ve 828 noktaları da belirmekte. Destek olarak da arkadaşlar 680 kısmında önemli bir desteğimizin olduğunu da görmekteyiz. Squeeze Momentum indikatörü 15 dakikalık grafikte ufak bir olumsuzluk da yakmış durumda. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.